Ay manyağın biri kapıyı yırtıyor be. Geldik. Ayının biri çişini yapmak için kış uykusundan uyandı. Dönüşte mağarayı şaşırıp bizim evi zorluyor herhalde. Geldik. Ha? Şetaret Hanım Bey. Ziya enişte biz seni Sinop'ta biliyorduk.
Nerede o? Vurmaya geldim. Vuracağım.
Hoş geldin enişte. Geç şöyle otur.
Oturmayacağım. Halamgili vurup gideceğim. Koca ocağını bırakıp İstanbul'a gelen kadını yaşatmam ben. Öldüreceğim.
Enişte resmen uyduruyorsun ha. Sıralama kıyamazsın. Hem tabancan bile yok, nasıl vuracaksın?
Boğuveririm. Bur, boynunu vuruveririm böyle. Hı, tabanca ne lazımmış?
Ayıp oluyor ama enişte. Kadını Sinop il sınırları içerisinde hırpaladığın yetmiyor mu kaçıp buralara gelmiş? Hiç yakışıyor mu sana?
Siz git. Şimdi seni de boğuveririm burada. Halangil de kaçmasaydı. Ya da münasip bir vilayete kaçsaydı.
Nasıl ya?
Ee, Yozgat'a mesela.
Allah Allah.
İstanbul'a kaçan kadın kötü yola düşmüş sayılır. Japonlara bile tecavüz ediyorlar. <laughs> Gazetelerde okumayan mı?
Ama o yabancı bir yere gitmiş sayılmaz ki. Kendisine Japon turist süsü verip başka bir muhite gitseydi kendince haklı olabilirdi. Ama o abisinin evine sığındı, tamam mı?
Esasen onu vurmak abisi gile düşer. Namusunu temizlesin, mal bozuk çıktı.
Mal deme alaya.
Bu bankilin esasen sen de dövmesi lazım. Dilim pek uzamış fırıncı küreği gibi.
Enişte sen en iyisi git. Yoksa beş reality show'luk malzeme çıkacak şu evden. Sinop Terminatörü ne olacak?
Halangil ortaya çıkarsa hiç kimseye zarar gelmez. Şetaret! Şetaret! Buralarda olduğunu biliyorum. Kaçamazsın. Duyuyor musun beni?
Enişte boşuna nefes tüketiyorsun. Halam şu anda Bolu Dağı'nda kardan adam yapıyordur. Aslında Sinop'a dönecekti ama tipi yüzünden yol tıkanmış. Bolu'dadır şimdi.
Şetaret. Şetaret. Ah, uh, içim daralıyor kayınço, içim. Ah. Yani senin kardeşin diye söylemeyen benim karım çok çetli o, çok. Çocukları çet çevirdi, ev battı, bağ bahçeye koştu.
Şetaret.
Ben alçak adamıyım kayınço. Anlamıyor musun? Ben kötü adamım. Bilemeyen ben şetaretin kıymetini. Kayınço, kayınço.
Şişt, enişte. Şişt, baba. Oo, babam sızmış ya.
Şetarete ben çok çektirdim biliyor musun ya?
<laughs> Çok. Şimdi bu gecelik bu kadar yakıt yeter enişte. Hadi kalk. Kalk kalk, geç kalıyorum. Hadi hadi.
Ya.
Hadi kalk.
Şetaret diyor. Çok çektirdim ben, çok.
Dikkat et, bak geliyorum. Dur babamı alıyorum.
Ağrıyor.
Baba. Baba. Oo. Hadi hadi baba hadi. Yavaş. Ne Hadi tamam.
Bir dakika, sigara mı? Sigara mı?
Al hadi al. Ya baba tuzluk mu ya? Bırak. Hadi.
Kayıt yok.
Ya baba dur ya.
Ağrıyor benim içim yanıyor.
Tamam enişte tamam.
Ne oluyor ya?
Onda Sıdıka.
Ne?
Yine benim içim yanıyor.
İşte yapma dur.
Ya alayım manyak
Yavaş.
Şetaret.
bunları ya.
Ben asabiyim.
Sıdıka.
Bu Ziya var ya Ziya.
Bana zavallı de.
Ama ben hiç ona...
Tamam işte. Sen şimdi uyu. Kalkar kalkmaz sana ilk lafım günaydın yerine zavallı olacak. Söz var.
Hayır. Seni boğar. Şimdi zavallı de işte ya.
Evet enişte. Sen bir zavallısın.
Ben bir zavallıyım. İşte.